arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den ve karizmatik oyuncu Kadir Doğuldun mühteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutma lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. kalın izlemede kalın mutlu kalın.